Aleyküm. İsmet abi geçmiş olsun.
İsminiz nedir kardeş?
Sağ olun. Eve çıkalım vaktiniz varsa.
Ee, çok teşekkürler. Şöyle bir çekimi alıyoruz buralara. Bu arada siz de çektik.
Güzel.
O ağzından.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ali ne oluyorsunuz?
Bacanayım.
Bacana gelen amca ne oluyor?
Ya bu ne arar burada la?
O da Yedörenli.
He.
Misafir.
Kayınçosunun dama şeyi.
He.
Bacanağın kızı.
Bacanağın kızı Yasemin.
Ha.
Evet okuyor mu Yasemin?
Okuyor.
Evet.
Peki hem de.
Maşallah.
Alaaddin abi kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz abi orada?
Araba yapıyorlar araba.
Araba mı tamir mi?
Ne?
Araba.
Bak.
Bisiklet tamiri.
Bu da o kamerada gördüğün cuma gün benden dövüş eden kadın.
Öyle mi?
Ha.
Ha.
Ben ta dövüş edeceğim.
Adı ne Ali?
Ben bir tane sağlam yok. Bir misafir mi gelir, şey mi gelir denmez.
Lan çekim yapınca ayıp oluyor. Elini nasıl ettim
Olma olsun işte. Köy adamı, köy adamı.
Herkes herkes duysun teyze. Var var var.
Köy adamı desin mesela. Köylü nasıl olur böyle olsun kendi.
Evet o bu
Alaaddin Bey doymuştan.
doymuşlar öyle mi?
Evet.
Evet. Hep
Dayı.